Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin on dokuz mobilde yeni bir online maç challenge bölümüyle karşınızdayım. Sadece Türk asıllı oyuncularla online maça gireceğim arkadaşlar. Kısacası bir milli takım kurduk. Asın bayrakları diyorum. Hemen kadromu size tanıtmak istiyorum. Kalede Volkan Babacan, sağ bekte Uğur Uçar, stoperlerde Ömer Toprak ve, e, Çağlar Söyüncü var. Sol bekte Caner Erkin. E, hemen önlerinde Yusuf Yazıcı, onun da önünde Hakan Çalhanoğlu, sağda Cengiz Ünder, solda Emre Mor. E, Forvet'te Enes Ünal ve Cenk Tosun var arkadaşlar. Sağ bekimiz bir bronz top ama, e, daha bir iyisini bulana kadar. Yedeklere de arkadaşlar, e, en güçlü oyuncularımı ko-, kurdum, koydum ki hani güçlü bir takım gelsin diye. Dediğim gibi Uğur Uçar'ın yerine bakalım ilerleyen zamanlarda iyi, iyi bir gümüş top veya işte, e, üstünde bir oyuncu bulmaya çalışacağız. Gümüş top var sağ bek Türk oyuncu en güçlü olaraktan. Hemen rakibi bulalım bakalım arkadaşlar. Maçımıza gidelim. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Güzel bir challenge'a yine başladık. Asın bayrakları diyoruz. Desteklerinizi esirgemeyin diyoruz. Hemen maçımıza gidelim bakalım. Rakip gelsin. Liverpool'u seçtim arkadaşlar. Çünkü milli takım formasına çok benzediği için, yani uzaktan baktığın zaman kırmızı beyaz gözüküyor. Rakip geldi. Hemen, e, form durumuna bir bakalım. Enes Ünal düşüşte gözüküyor ama olsun, değiştirmeyeceğim. Hemen rakip takıma bir bakalım. E, forvet hattında Ronaldo, Dybala, Costa, Diego Costa gözüküyor. Yani fena değil. Orta sınıf diyebiliriz. Çok da güçlü bir takım gelmedi. Şu formaları bir ayarlayalım. Rakip beyaz olsun. Ben de kırmızı beyazım zaten. Ee, hemen maçımıza gidelim. Dediğim gibi arkadaşlar desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel bir like gelsin bakalım arkadaşlar. Devamı için bu challenge'ın Türk milli takımını kurduk sayılır.
Hello and welcome to
Liverpool'u dediğim gibi arkadaşlar Türkiye formasına benzediği için seçtim.
get a hold of better than
Ee, hem karışıklık olmasın formalarda diye. Cenk Tosun'un vuruşuyla maça ben başladım. Yusuf Yazıcı, Caner Erkin, solda şimdi Emre Mor.
well with football match, lively and anticipated,
Enes Ünal'a verdi. Enes kaptırdık mı kaptırmadık.
pristine.
Bir karambol oldu.
Level of expectation and excitement is reflected in
Cengiz. Şimdi Bentancur Ronaldo'ya verdi. Cristiano Ronaldo.
so much, so experienced
Gidiyor Ronaldo. Douglas Costa ilk tehlikeli pozisyon mu? Douglas Costa alamadık. Vurdu, direkten döndü. Karambol tekrar Costa. Çağlar Söyüncü girdi şimdi. Yusuf Yazıcı çıkartıyoruz. Caner Erkin, Emre Mor.
Looks like we have chance to
Oyuncuların da bu arada arkadaşlar seviyeleri daha düşük. Yani, e, en fazla bir Cengiz'in, e, bu arada büyük tehlike tekrardan Cengiz Max arkadaşlar.
from making
Gerisi hepsi, e, daha onuncu on beşinci seviyelerde düşük seviyeleri var.
lovely to see. Out to the wing.
Şimdi Emre Mor'la gidiyoruz soldan. Cancelo kapattı.
Douglas Costa, Dybala, Ronaldo'ya doğru Uğur Uçar girdi araya.
Dybala.
Çağlar Söyüncü, Yusuf Yazıcı, Enes Ünal, Emre Mor'a. Emre Mor pasını Cenk Tosun'a doğru kazandırmak istedi.
Be a throw.
Defansa çarptı top. Şimdi Caner Erkin'le kullanıyoruz. Emre Mor. Emre Mor kaptırdık.
Douglas Costa.
Şimdi Dybala ile geliyor rakip takım Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo topu e, avantajı kaybedince hakem düdüğünü götürdü ağzına ve çaldı. Dybala'ya yapılan pozisyona faul verdi. E, Dybala kullanıyor şimdi. Kullandı. Douglas Costa, Emrecan. Emrecan, Çağlar girdi şimdi araya.
Off the ball.
Cenk.
But the referee just tells him to get
Cenk bir ara pası, havadan ara pası denedik, olmadı. Şimdi tekrardan topu kaptık.
Oh, good interception.
Hakan Çalhanoğlu verdi. Cenk Tosun. Cengiz Ünder. Pa- güzel paslaşmalar.
His man.
Cenk, Cenk ama yetişemez ki Cenk. Cenk koşamıyor bile. Daha seviyesi düşük arkadaşlar. Dediğim gibi oyuncuların. Yusuf Yazıcı ama geliştiriyorum yavaş yavaş, e, şey, antrenörler basıp kazandığım antrenörlerden.
Far away. The game is full of ifs and buts.
Şimdi Emre Mor.
Pass could have completed its journey.
Çok hızlı bir pas oldu. Cancelo şimdi.
Cuadrado.
Cuadrado.
Forward it goes.
Douglas Costa, Caner Erkin girdi araya derken faul mü var? Taca çıktı. Maç kontrollü başladı. Tehlikeli pozisyonlar oldu. E, direkten de bir döndü rakibin topu. Oyuncu değişikliğine mi gitti? Çok erken mi gitti acaba? Sanki çok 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 erken şu anda daha. Oyuncu değişikliği mi? Bakalım. Yo, oyuncu değiştirmemiş. Cuadrado. Dybala'ya şimdi. Dybala.
Douglas Costa.
Douglas Costa. Topu çıkartamıyoruz. Çok karambol oluyor. Bir
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo vurdu. Ronaldo engelleyemedik.
All right.
Volkan Babacan'ı avladı.
Beautifully dispatched.
bir sıfır mağlup durumdayız.
Well, I think two had a hard
Tekrardan başladık. Yusuf Yazıcı, Caner Erkin.
one. There was real
Şimdi Emre Mor'a doğru.
clear composure.
Yakalayamadı Emre Mor. Taç atışını rakip kullanacak. İlk yarıda artık son anlara doğru gidiyoruz yavaş yavaş.
Going to pull the trigger.
Şimdi Cenk Tosun verdi. Enes'e gelmedi. Rakip takım tekrar girdi araya.
Interception. And they've got it back as soon as they gave it away.
Bentancur, Ronaldo, Cristiano Ronaldo girdik araya. Cengiz. Şimdi Cenk Tosun.
Tosun.
Tekrar Cengiz.
That's not going to make it.
Cenk, e, Cenk'i Biraz çalıştırmam lazım. Şimdi Emre Mor. Enes Ünal. Güzel bir pas Caner'in önüne. Caner.
Kid.
İçeriye doğru at oğlum. Lan at, bastım ya. Ulan gitmedi. İlk pozisyonda atsaydım tehlikeli pozisyon olacaktı ama şimdi Emre.
One there's a that example.
Ömer Toprak girdi araya. Cengiz. Yusuf Yazıcı. Çalhanoğlu derken ya ulan şurada atağa bak ya. Nerede bitirdi?
For half time.
elli üçe kırk yedi. Kaleye şutumuz yokmuş ulan.
But there has over
Neyse ikinci yarıya gidiyoruz hemen.
is very, very tight.
Rakip bekleniyor diyor. Kaleye şutumuz yok. Toplu oynama oranımız fena değil.
Especially
Ama oyuncuların dediğim gibi seviyeleri düşük.
change.
Pas yapmakta çok zorlanıyorum. Ee, zaten hızları da çok düşük oyuncuların. Çok üstün bir oyuncu Cengiz var sadece. Çok hızlı olan bir oyuncum. Şimdi Enes. Ama zamanla bunların overall'larını yükselteceğim arkadaşlar.
To walk the walk and
Hakan Çalhanoğlu müthiş bir pas. Cengiz Ünder. Cengiz ortasını açtı. Cenk Tosun gelişine vurdu, gol. Cenk Tosun Cengiz Ünder'le müthiş paslaştılar ve müthiş bir gol hareketi, gol sevinci
right back. That's wonderfully done.
izlettirmedi.
True finish.
Cengiz Ünder'in açtığı ortada Cenk Tosun gelişine yarım voley tarzı bir vuruşla bir bire getirdik maçı.
And
Daha ilk yarının başlarında.
has added a whole game.
Şimdi Cristiano Ronaldo Dybala ile geliyor şimdi rakip takım.
Contest good sides and with talent on show, it could go either way.
Ortasını açtı. Uğur girdi araya. Şimdi lan offside yok mu lan? Ne oluyor? Dybala. Dybala vurdu. Ömer'e mi çarptı? Çağlar'a çarptı galiba. Dybala kullanıyor köşe vuruşunu. Kullandı. Çok uzak bir köşeye gitti.
Dybala has overhit that horribly.
Taç bizim. Ömer Toprak şimdi kullanacak. Lan nereye attım be? Alexandro, Emrecan, Ronaldo döndürmememiz lazım.
Really, away possession cheaply.
Ronaldo iyi bir şut vermedik. Volkan Babacan şimdi kullanıyor.
One there.
Uzun bir degaj. Enes indir oğlum. İndiremedi. Şimdi Alexandro.
Alexander
Cristiano Ronaldo'ya doğru. Ömer Toprak yakın. Volkan Babacan'a döndü. Volkan Babacan. Tamam. Yusuf dikkat et oğlum. Dikkat edin çocuklar. Çok ağır arkadaşlar oyuncular. Maalesef hata yaptık yine.
too strong for his opponent.
Aslında pas yapmamamız lazım. Hakan Çalhanoğlu, Cengiz Ünder.
Çalhanoğlu
Şimdi kısa paslarla çıkmaya çalışıyoruz. Gelmedi. Lan nasıl pas atıyorsun sen ya?
as far as they're going to go.
Ömer.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Cengiz. Cengiz yapma aman. Uğur verdi pasını. Hakan Çalhanoğlu'na geldi mi? Hayır. Cenk Tosun da. Enes'in önüne doğru. Baskı yapıyoruz orada. Kaleciye döndü. Uğur verdi mi pasını? Veremedi. Cristiano Ronaldo'da kaldı. Ronaldo Dybala'ya. Dybala gidiyor şimdi.
Get there.
Caner Erkin yakın. Caner hata yapma. Kaptırdık.
He's left.
Çağlar, hadi oğlum. Çağlar girdi araya. Dybala'ya pozisyon vermedi. Deviriş kullanacak şimdi. Cuadrado. Yaptırmayın ortayı. Ömer Toprak girdi şimdi araya. Hakan Çalhanoğlu. Oyunu açıyoruz. Cengiz Ünder yetiş oğlum ona. Enes Ünal. At lan Cengiz'in Cenk'in önüne. Cenk Tosun. Kaleci açıldı. Aşırtma bir şut. Lan eline çarpmadı mı kalecinin? Karambol. Enes'in önünde kaldı. Enes vurdu, gol. Enes Ünal. Karambolde ama kalecinin orada sanki eline çarptı arkadaşlar.
Their reward.
Serbest vuruş olması lazım ama oyunda böyle bir şey yok tabii ki. Bence eline çarptı orada.
Have a breakthrough.
Hakem görmedi ama karambolde golü atmayı başarıyoruz.
Carrick
bir sıfır geriye düştüğümüz maçı iki bire çevirdik. Şimdi üçüncü gole mi gidiyoruz? Yahu Cenk ne kadar ağır kaldın sen ya. Ömer Toprak kalecisine döndü.
them to really
Dakikalar seksen üç.
will they?
Hata yapmamamız lazım. Ömer Toprak defansta pas yapmak çok riskli. Çünkü oyuncuların e, pas yüzdesi çok düşük.
Under. Not going to make any
Gördüğünüz gibi hemen hata yaptık. Rakibe verdik topu. Dybala şimdi Ronaldo'nun önüne doğru. Çok tehlikeli. Kaleci Volkan Babacan. Ben de açtım.
Remains to be seen whether they can the last possession and it needs to be any time now, really.
Babacan da zaten e, açılmıştı. Enes şimdi indirdi. Hakan. Lan nereye gidiyorsun Hakan ya?
Needed a better
Çağlar son dakikalar. Emre Mor.
few more moments for them to hang on.
Cenk. Son dakikalar ve derken kazanıyoruz. İlk milli maçımızda AsBayrakları sloganıyla çıktığımız maçımızda ilk maçı kazanıyoruz.
Bounce back a bit. Responding shrugging off set.
yüzde elli dörde kırk altı bir topla oynama üstünlüğümüz varmış.
Look back on that.
İkinci yarı üç şut çekmişiz.
Oh, what a game.
İkisi kaleyi bulmuş.
Oh, once the
iki bir kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir challenge yapmak istedim. Sadece Türk asıllı oyuncularla maça girdik. Umarım beğenmişsinizdir.
today.
Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Kanalıma abone olup ücretsiz destek olabilir. Videoya like atıp destek olabilirsiniz arkadaşlar. Devamı gelecektir. Güzel bir beğeni yapalım. Bir sonraki PES iki bin on dokuz mobil bölümüyle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.